Bize Ders kanalımızdan herkese merhaba gençler. Geçen gün sizlere demiştik ki LGS sınavını anlatacağız demiştik. Ve şu anki videomuzda anlatıyoruz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki gençler, LGS'nin tüm derslerinin konularını ve soru dağılımlarını paylaştık sizlerle. Lütfen o videolarımıza bakın eğer izlemediyseniz. Şimdi gençler, LGS son 2-3 senedir hani yani aslında önceden TEOG vardı. Onun yerine LGS geldi. O yüzden insanlar, yani çocuklar pek bir hakim değil, veliler de pek bir hakim değil, bilmeyenler var. Biz bu videoyu yayınlama gereksinimi duyduk. Herkes hani bilgi sahibi olsun diye. Şimdiden inşallah herkese faydalı olur gençler. Biliyorsunuz ki 18 Temmuz'da LGS 2023 yaz kampımız başlıyor. Hepinizi bekliyoruz gençler. LGS'nin tüm konularını tam 27 günde bitireceğiz. Detaylı konu anlatımı yapacağız. Bol bol soru çözümü de yapacağız. Siz anlamadığınız soruları yorum olarak yazacaksınız. Biz de sizin anlamadığınız sorulardan soru çözüm videoları oluşturacağız. Tabii ki zaten derslerimizde normalde kendi soru çözümlerimiz de olacak. Sizin anlamadığınız soruları da çözmüş olacağız. Kimsenin yapamadığı, anlamadığı, aklında kalan bir soru işareti kalmayacak gençler. Ve bu sene herkes istediği liseye yerleşecek. Kimse istemediği bir liseye gitmeyecek gençler. Evet gençler, hemen bakalım LGS sınavı neymiş ve sizden son bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. LGS sınavı nedir? Kaç oturum oluyor? Oturumlar kaç dakika? Kaç soru var? Bakalım. LGS sınavı biliyorsunuz gençler, liseye geçiş sınavı. LGS sınavına katılım zorunlu değil gençler. Şimdi okullardan bazıları sınavla alıyor, bazıları sınavsız alıyor. Siz konuşamadım. Eğer ki sınavla alan okullardan birine gitmek istiyorsanız sınava girmeniz gerekiyor. Ama diyorsanız ki benim gitmek istediğim okul sınavsız alıyor. O zaman sınava girmeseniz de olur gençler. Ama yani ben olsam girerim, bir kendimi denerim en azından. Sonrasında yine tercihimi yaparım. Yani okul sınavsız alsa bile o liseye yazarım tercihimi. Ama girer sınava şansımı denerim ben gençler. Bakalım derecem nasılmış, puanımı bir öğrenmiş olurum. Bence herkes girmeli. Hani sınavsız bir okula gitmek isteseniz bile girmelisiniz diye düşünüyorum ben gençler. Tabii herkesin kendi tercihi. Kaç oturum var? LGS sınavında gençler 2 oturum oluyor. Birinci oturum sözel alan, ikinci oturum sayısal alan. Birinci oturumda sözel alanda gençler Türkçe dersi var, İnkılap tarihi dersi var, din kültürü ve İngilizce dersleri var. İkinci oturum sayısal alanda ise matematik ve fen bilimleri dersleri var gençler. Evet, oturumlar kaç dakika? Birinci oturum sözel alan gençler 75 dakika ve 50 soru var orada. İkinci oturum sayısal alanda ise 80 dakika ve 40 soru. Yani soru başına 2 dakika düşüyor mesela ikinci oturumda. Evet. Hemen bakalım.
Kaç soru var? Birinci oturum sözel alanda gençler toplam 50 soru. 20 tanesi Türkçe, 20 tanesi Türkçe, 10 tanesi İnkılap tarihi, 10 tanesi din kültürü, 10 tanesi ise İngilizce sorusu. İkinci oturum sayısal alanda toplam 40 soru vardı biliyorsunuz ki süremiz de 80 dakikaydı. 40 sorudan 20'si matematik sorusu, 20'si fen bilimleri sorusu gençler. Evet gençler, LGS sınavı dediğimiz şey bu aslında. Prosedür böyle. İlk oturum genellikle sabah 9.30'da başlıyor. İkinci oturum 11.30 gibi başlıyor. 9.30'da başlıyor. Dedik ki 75 dakika sürüyor, 50 soru var. İkinci oturum ise 80 dakika sürüyor. 40 soru var gençler. Evet gençler, LGS sınavı bu. Dediğim gibi katılım zorunlu değil. Eğer ki sınavlı alan bir okula gitmek istiyorsanız katılmanız gerekiyor. Ama sınavsız alan okula gitmek istiyorsanız katılmasanız da olur. Ama ben olsam katılırım. Bir kendimi denerim gençler. Hani derecemi bir öğrenmiş olurum. Evet gençler, hepinizi pazartesi günü LGS 2023 yaz kampımıza bekliyoruz. Yani 18 Temmuz'da hepinizi bekliyoruz gençler. Biliyorsunuz ki bizim kanalımız 5. sınıftan 12. sınıfa kadar, yani üniversite sınavına kadar herkese hitap ediyor. Abileriniz, ablalarınız varsa lütfen veya kardeşleriniz varsa lütfen kanalımızdan onlara da bahsedin. Çünkü 18 Temmuz'da LGS yaz kampı başlıyor ya. TYT 2023 yaz kampı da başlıyor gençler. Abileriniz, ablalarınız varsa lütfen onlara da söyleyin. Ve hani bizim kanalımızda şey olacak gençler, okullar açıldığında tüm derslerden hani zaten konu anlatım videoları, soru çözüm videoları gelecek. 5. sınıflar için de 6, 7'ler, 8'ler için herkes için konu anlatım videoları gelecek gençler. Lütfen kanalımızdan herkese bahsedin. Ve gençler hani şunu söylemek istiyorum ki eğer gerçekten LGS sınavını bilmeyen arkadaşlarınız varsa işleyiş nasıl oluyor diye bu videomuzu onlarla da paylaşın. Onlar da bilgi sahibi olsunlar ve konuların videolarını izlemeyi unutmayın gençler. Yani dersin konularını paylaştık. Onların videolarını izlemeyi unutmayın ki hangi dersin hangi konular var, kaç soru çıkıyor bunları bilin gençler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.